Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar. Ayhatun Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Nisan ayı için kahvemi içtim. Güzel dileklerde ve niyetlerde bulunup fincanımı kapattım. Siz de e, fincana odaklanıp dileklerinizi tutun. Evet, şöyle fincanın etrafına bir bakmak istiyorum. Zorlukların üstesinden gelmek için çok çalıştın. Emeklerin karşılık bulacak bir sınavdı yaşadıkların ve sen bu sınavdan hakkıyla geçmeyi başardın. Bir tamamlanma sürecine giriyorsun. Müjdeli gelişmeler en sevdiklerinle kutlanacak ve keyifli zamanlar geçireceksin. Şimdi bakalım fincanın içinde telveler sana neler söyleyecek. Evet, neyse halin çıksın falında diyerek fincanı açıyorum. Evet, iki tane sıçrama oldu. Kısmetler sıçradı. Bu şanslı bir dönemde olduğunu gösteriyor. Duygusal anlamda da güzel haberler alacaksın. Fincanı da şöyle bir genel olarak içini göstermek istiyorum. Bakın, mutluluk gözyaşı aktı hemen dışarı. Ee, sevinç gözyaşı döküyorsunuz. Yeni başlangıçlar yapacağın, gelişeceğin ve düşüneceğin bir süreç seni bekliyor gibi görünüyor. Problemsiz, huzur dolu, masal gibi gelişmelere hazır ol. Dileğin, fincan için tuttuğun dileğin gerçekleşiyor diyebilirim. Aylardır hırslı yanlarını öne çıkarmak istemene rağmen bazı konularda isteksizlik içindesin sanki. Bulunduğun ortamda sana ters gelen koşulların seni engellemesine izin vermezsen iş ve kazanç anlamında epeyce memnuniyet yaşayacağın bir Nisan ayı olacak. Fakat detaylar üzerinde fazla ısrar ediyorsun gibi geliyor. Bunu yapma. Biraz ılımlı ol. Geçmişi kısaca tekrar gözden geçir. Ne neydi, nasıldı, doğru tespit et ve sonra artık ileri bakman gerekiyor. Yani her şeyi, herkesi yerli yerine oturtman gerekiyor. Kudret ve güç birliği içinde olacağın, iş yaşamına etki edecek yeni bir yoldaş girecek hayatına. Yine de e, temkinli davranmayı tercih etmelisin. Doğru kararlar almak yerine. Evet, bakın şimdi kameradan pek gözükmüyor, karışık gibi gözüküyor ama olaylara dışarıdan ve farklı bir gözle bakabilmek, olan bitene ayna tutabilmek için huzura ihtiyacın var.
Şöyle söyleyeyim, seni huzursuz ve kaprisli yapan birçok deneyimden <clears throat> e, bıkmış, usanmış bir e, ruh hali içinde olduğunu görüyorum. Ee, özgürlük alanının daraldığını hissediyorsun. Tuhaf bir enerji kaybına uğramışsın sanki. Bir de sıkıntılarını asla paylaşmamak gibi bir huyun var. Seni hiç kimsenin anlamayacağını düşünüyorsun. Biraz inat tavırları olan biri olmanın yanı sıra e, bir o kadar da sabırlı ve olgunsun sevgili yay burçları. Yalnız kendi sorunlarını düşünmek zorunda kaldığın zor günler artık bitiyor. Şurada gördüğüm kadarıyla e, Nisan ayı ile beraber mutlu ve huzurlu bir döneme giriyorsun. E, sevdiğin kişiyle yakınlaşacaksınız. Samimi davranışların sevgilini etkileyecek ya da eşini. Ani aşk kıvılcımları e, <laughs> başını döndürecek diyebilirim. İş ve kariyer alanında e, bakıyorum. E, risk alma konusunda çekimser olmanın sebebi uzun zamandır beklediğin onay haberi varsa e, bu gelmemiş olabilir. Ancak ayın e, yirmisinden sonrası bir güneş tutulması var. Onun etkisiyle işte beklediğin haber neyse gelecek. Sıkıntılar var mı? Var yani. Acı hep var zaten. Olacak da. Acıdan e, muaf bir hayatta bilmiyorum. Pek yok gibi. Kimsenin yaşamı tıkır tıkır yolunda gitmiyor. Mühim olan acıyı çözüm odaklı mı yoksa sorun odaklı mı yaşıyorsun? Zorlukları kafana takma ve çözüm odaklı e, halletmeye, üstesinden gelmeye çalış. E, olumlu bak, e, olumlu bakış e, neticeyi her zaman güzelleştirir. Bunu unutma. Sağlık açısından da şöyle diyebilirim. Uzun zamandır ruhen ve fiziksel sağlığın hep ön plana çıktığı bir dönem yaşamışsın sanki. E, toparlanmak için çabaladıkça e, daha çok dağılmışsın ancak ay sonunda toparlıyorsun. Hatta Mayıs'ın ilk haftasına da sarkabilir bu. Çok vericisin ve bir türlü kendine vakit ayırmadığını görüyorum. E, kendine bunu yapma çünkü sen çok değerlisin. Önce kendini düşünmelisin. Biraz olumsuz konuşmalar yaptığımın farkındayım ama ay sonunda müthiş şifalanmalar ve iyileşmeler yaşayacaksın. Dediğim gibi Mayıs'ın ilk haftasında da sarkabilir. Müjdeler gelecek, müjdeli haberlerin gelecek. Ee, üç rakamını görüyorum. Ee, uzak dibe doğru, fincanın dibine doğru olduğu için üç ay diyebilirim buna. Olmasını arzu ettiğim bir konu, maddi anlamda bir güçlenme e, görüyorum.
Maddi olarak da eğer e, alacakların varsa banka ve borçlarla ilgili devlet kapısında harika sonuçlar alacaksın. Ani gelişmelerle mutlu olacaksın diyebilirim. Ee, burada uzun boylu, kumral biri var ve sana önderlik edecek. İlişkinde ilgili olduğun konular geri planda e, kalacak. Partnerini üstse de bu durum e, seni kırmamak adına e, sessiz kalıyor. E, onu sensiz bırakma. E, aşkta sorumluluklarının artacağı Nisan ve Mayıs ayı var önünde. Onu önemsiyorsan kaybetmemek için de mücadele etmelisin. Sanki biraz partnerine gereken ilgiyi bu aralar göstermiyorsun gibi gözüküyor burada. Evet, mutluluk kolay bulunmuyor. Öyle her insana pat diye de gelmiyor. Elbette herkes gibi hayallerim var, ideallerim var. Fakat hedefin için oturmuş bekliyorsun ve yanlış yapıyorsun. Harekete geçmen gerekiyor. Bu telvelerde gördüğüm kadarıyla seni belirsizlikler yavaşlatmış. Artık kalkıp silkelenmen, harekete geçmen gerekiyor. Evet, korkularım var ve bu çok derinlerde bilinçaltından geliyor. Bu konuda seni tetikleyen şey ise bilinmezlik, yön belirlemek, bir karar vermek zorundaymış gibi hissediyor olabilirsin. Şimdi de tabağınıza bakalım. Henüz cevabı belli olmayan sorular var kafanda. Bunlarla meşgulsün. Halbuki sen netliği seven bir karaktersin. Evet, ay sonu bitiminde e, ne dedik? Gelmeyen haberleriniz gelecek. Onay bekleyen kağıtlarınız varsa e, imzalanacak. E, derin bir oh çekip selamete çıkacaksınız. O kısmetler dökülüyor. Patır patır gördüğünüz gibi. Çalışıyorsanız da iş yerinizde mevki olarak e, iyi bir konuma geleceksin. Çalışmıyorsan da yetkili bir pozisyonda esmer birinin yardımıyla gelişmelerden sonuç alacaksın. Bakar mısınız? Kocaman geniş bir yol var. Yolunuz sonuna kadar açık. Yani yol derken seyahat yolunu kastetmiyorum. Yani bir işin düzene girmesi, sonuçlanması anlamında da kullanılır. Evet, küçük sorunları dert etmeden, kendini de strese sokmadan ilerlersen ummadığın maddiyata kavuşacaksın. Ee, burada e, aşk konusunda ise kendini biraz hafife alıyorsun. Sen bilinenden çok daha fazla aşk duygusu barındırıyorsun içinde. Bir ilişkin yoksa, yalnız bir yaysan, İçinde olanı kanıtlamak için bir fırsat çıkacak. Ciddi bir ilişkin varsa ve zor bir sevgilin varsa da e, seni biraz üzüyorsa hiç üzülme. Senin ne kadar değerli olduğunu anlayacak kısa zaman içinde. E, durumun üstesinden geldikten sonra hak ettiğin övgüyü alacaksın. Hadi hayırlısı diyorum. Tabak fincandan daha iyi çıktı. Hiç ummadığın biri tarafından alacağın bir müjde görüyorum burada. E, bu seni havalara uçuracak. Burada bir şeyi çok kez denemişsin de olmamış gibi bir durum görüyorum. Buna benzer e, pek çok duruma karşı hazır olduğunu, e, zorluk yaratan krizleri kolayca yönetebileceğini görüyorum falında. Fakat nasıl olduysa oldu, başarısız oldun diye kendini hırpalamaktan artık vazgeçmelisin. E, yine denemelisin. Tekrar yenil ve daha güzel yenil. Tekrar başla, başaracaksın. Sadece senin olumsuz ve kötü düşüncelerden uzaklaşman gerekiyor. E, durağan dönemdesin. Tamam, o bitmiş artık. Nisan ve Mayıs aylarında her şey yoluna girecek. Hayatında yolunda giden o kadar güzel şeyler olacak ki onlara odaklanman gerekiyor. Bir mülk alım satımı e, gibi bir durumla karşılaşacaksın sanki. Başka bir tadilat ya da taşınma gibi işler görünüyor. Bir mülkün alım satımında bu arada araya sıkıştırmak gibi durum var. Bu seni heyecanlandıracak. Aranın bozuk olduğu veya kopmuş bir iletişim olan biri var. Bu kişi pişman olmuş ve gelip senden özür dileyecek. Tabakta daha fazla bir şey göremedim. Evet, ağzından çıkan her söz sihirdir ve mutlaka bir şekilde o sözler sana geri döner. Ettiğin sitem ya da ettiğin şükür de aklından geçen düşünceler de döner dolaşır, seni bulur. Sahip olduklarımıza şükredelim. Hayatın acısına, tatlısına, iyisine, güzelliğine, yaşadığın deneyimlere de, sahip olduğun her türlü mucizelere de şükredin ve yaşamak istediğiniz güzelliklere niyet edin. Sen değiştikçe, yenilendikçe dünyan da değişecek. Sen daima her şeyin güzelini hak ediyorsun. Evet sevgili yaylar, falımız buraya kadardı. Bir sonraki fallarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Abone olursanız bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Çok sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Dualarınız kabul olsun, dilekleriniz gerçekleşsin, mucizeler sizin olsun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.